Sevgili akrep burçları, bu videoda sizlerle Mart ayını konuşuyor olacağız. Bu ay sizleri neler bekliyor? Nelere dikkat etmelisiniz? Hangi konularda geri çekilmeli? Hangi konularda atılımlar göstermelisiniz? Birlikte bunları inceleyeceğiz. Evet, hadi başlayalım. Sevgili akrepler, ayın başlamasıyla birlikte gönül yaylarınız gevşiyor. Baharın ilk kıpırtıları sizde yeni ilişki başlangıçlarının kapılarını aralıyor. Uzun zamandır ilişki isteyen, bununla ilgili boş durmayıp görüşmeler yapan akrepler hep eli boş dönüyordu. Kararsızlıklar, isteksizlikler, güven problemleri, bunun gibi bir sürü sebepleriniz vardı. Bir türlü istediğiniz gibi bir ilişki içine giremediniz. Aslında siz aşka kıymet veren bir burçsunuz. Hayatınızda da öncelik verdiğiniz bir yeri olduğu halde bazen olmayınca olmuyor. Neyse, şimdi güzel haberler geliyor sizler için. Beklediğinize değecek, iyi ki acele etmemişim diyeceğiniz güzel bir ilişki kapınızı tıklatıyor. Hazırsınız, kapıyı açın. Hadi akrepler. Kendinizi aşkın, sevginin, sevmenin, sevilmenin güzelliklerine, heyecanına adayın. Bu zamana kadar hiç aşk yaşamamışım, gerçeğimi buldum diyeceksiniz. Ruh ikizinizle mutluluklar size akrepler. İlişkisi olan evli akrepler ise çocuk haberi gelebilir sizden. Çocuğu olan akrepler ise çocuğunuzla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Sizi onurlandırıp gururlandırabilirler. Mesela sınavlardan güzel sonuç alabilirler. Akademik kariyerlerinde başarılı olabilirler. Atanma haberleri olabilir. Yani birçok şey olabilir aslında. Siz bunları kendinize göre yorumlayabilirsiniz. 20 Mart'a kadar Güneş Balık burcunda olacak. Bazı akrepler evlilik kararı alabilir. Bu haberi sevdikleriyle paylaşabilirler. Sizden epeydir umudu kesen sevdikleriniz bu haberi sevinçle karşılayabilirler. Sevgili arkadaşlar, bu ay aşk hayatınız kadar olmasa da kariyer hayatınızda da hareketlilikler var. İş, kariyer hayatında tıkandım, engellendim, ilerleyemiyorum diyorsanız şimdi artık aydınlanacağınız, parlayacağınız, tıkanıklıkların ortadan tek tek kalkacağı, emin adımlarla ilerleyeceğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. İşleriniz tıkır tıkır yoluna girmeye başlıyor artık sizler için. Sizin ilerlemenizi engelleyen, sizleri geri çekmeye çalışan iş arkadaşlarınız bu süreçte istediklerini ele geçiremeyecek, sizin yükselişinize seyirci kalacaklardır.
Yani toparlamamız gerekirse iş, kariyer hayatında hedeflerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kısa sürede güzel başarılar elde edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, iş arayanlarınız varsa eğer, epeydir iş arıyordum, gönlüme göre bir iş bulamadım. Ya bulduğum iş yeri evime uzak ya da size verilen ücret tatmin edici değil. Bu gibi sebeplerle bir süre boşta kaldınız. Şimdi tekrar iş aramaya başlayabilirsiniz. Bu kez istediğiniz gibi bir yere başlama olasılığınız yüksek. Görüşmelerinize zamanında gidin, dakik olmaya çalışın. Özenli giyinerek kendi farkınızı ortaya koyun, özgüvenli görünerek emin adımlarla ilerleyin. Aslında bunları size söylemesem de olurdu. Çünkü sizin zaten çok farklı bir havanız var akrepler. İstediklerinizi bu süreçte alabilirsiniz. Çok dayandınız, çok sabrettiniz, hak ettiniz. Artık karşılığını alma zamanı sizler için. Sevgili arkadaşlar, bu ay sonuna doğru arkadaşlarınızla ortak gündemleriniz olabilir. Onların sorunlarıyla ilgilenebilirsiniz, dertleşebilirsiniz. Belki onlara karşı yardımda bulunabilirsiniz. Mesela sevgilisinden ayrılır, teselli etmeniz gerekebilir ya da biraz maddi olarak sıkışmıştır, yardımda bulunursunuz gibi durumlarla ilgilenebilirsiniz. Bu ay genel olarak sizlerin ferahladığı bir ay olacak. Her şey istediğiniz gibi olsun. Ayınız çok güzel olsun. Bol şanslar diliyorum akrepler.